Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burada Ayaz burada bir kopilotluk yapacak, test yapacak. Burada hurda arabalarımız var. Burada bir tane traktörümüz var. Bak tekerleklerini görüyorsunuz. Parçalanmış şekilde. Bakın. Burada da bir tane böyle bir hurda arabamız var. Şimdi bu ikisini yarıştıracağız. Bakalım Ayaz hangisiyle daha uzağa gidebilecek veya takla atacak mı, atmayacak mı? Bakalım göreceğiz. Ayaz sen onu yukarı taşı. Şuradaki
Şimdi yarış yaptıracağız bilmeden.
arkadaşlar.
Tamam mı?
Şuradaki bayıra götürelim. Burası bayırdan aşağı Ayaz. İkisiyle de tek tek binecek ve gelecek. Bakalım ne olacak.
Bilmeden yarış yaptıracağız.
Şöyle yapalım. Evet.
Bu kaza yapacağız.
Hangisiyle yapacaksın ilk başta yarış?
Hayır, başta ikisini gideceğiz, yarış yapacağız.
Hayır, itmeyeceğiz. Sen üstüne bin. Arkadaşlar bir görsün nasıl geliyorsun. Tekerlek, arkadaşlar. Tekerleklerine bakın. Gümlemiş. Ayaz taklatmazsın inşallah. Hadi bakalım bekle.
Ee, sen geriye say.
üç, iki, bir, başla. Evet arkadaşlar Ayaz geliyor. Nasıl gidiyor, gidiyor, gidiyor. Evet uçacak galiba şimdi. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Tekerleği gümlemek üzere. Ama yine de gidiyor. Bu buraya kadar geldi.
Şimdi
Bunu burada bırakalım. Şimdi yarış yapıyoruz. Bakalım diğeri nasıl gidiyor. Arkadaşlar bu arada bunlarda fren yok. Ve burası bayır aşağı gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Bu arada köydeyiz biz. Ayaz dedesinin yanında.
geriye say.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. O çok hızlı gidiyor. <laughs> Uçuyor. Vallahi ben duramayacağım sandım. Arkadaşlar buradan uçtuğunu düşünün, düşünsenize. Buradan aşağı böyle. Evet arkadaşlar tekrar buraya geldik. Bakın. Az önce araba vardı, onu çektik. Bomboş oldu. Ama aşağı uçma. Orada tahtalar var. Tahtalara çarpma.
Tamam.
Dikkat et.
İlk başta traktör.
Kırmızı bisiklet gibi olan çok hızlı arkadaşlar. Yani buradaki masalara tahtalara girebilir.
Üç, iki, bir.
Oho, drift yapıyorsun. Tamam. Şimdi buraya kadar gel. Diğeriyle gel.
Ne?
Diğeriyle de gel.
Lekti layla, lekti layla.
Arkadaşlar bu devam ediyor hala.
Evet.
Bant falan yapmışlar ama. Hı hı.
Üç, iki, bir. Bu gitti.
Dikkat et. <laughs> Kediye çarpıyordun. Kedi dümdüz çıkardı. Kediye çarpmasaydın bu her türlü bunu yine geçmişti. Bak böyle olmasına rağmen berabere. Çak. Evet. Her türlü arkadaşlar kazanan ayıcık.
Bu. Bir kere bu yendi.
Ayıcık oluyor.
Bir kere de bu yendi.
Evet, onun tekerlekleri çok kötü olmuş.
Aynen.
Kazanan winner ayıcık.
Evet.
Bunları şurada deneyelim. Test edelim. Ayaz kabul eder mi bilmiyorum ama burada buradan aşağı binsin.
Getiriyorum ben.
Bakalım uçacak mı, ne olacak? Ayaz ikisini burada test edelim mi?
Tamam.
Hadi bakalım. Bakalım uçacak mısın, ne yapacaksın?
Ay ay. Arkadaşlar çok korkuyorum.
<laughs> Korkma, bir şey olmaz.
Aynen kork.
Taklar atabilirsin. Orada bir kaya var, ona çarpma. Hadi bakalım, bekle. Arkadaşlar bunu buraya bıraktım. Burada dursun. Ayaz ilk hangisine bineceksin? Bu. Uçurumdan aşağı burada. Ben aşağı geçeyim, seni aşağıdan çekeyim.
Hayır. Hayır.
Allah. Arkadaşlar burası bayağı dik, ben zor yürüyorum.
Araba bu tarafa doğru.
<laughs>
Say.
üç, iki, bir, go. Gel bakalım. Arkadaşlar. <laughs> Gel bakalım.
Allahu Ekber.
<laughs>
Allahu Ekber.
Arkadaşlar fren yok kesinlikle. Kayaya çarpıyorsun.
Allah.
Kayaya çarpma. <laughs> Ayaz uçtu. Gel böyle devam et. Buradan devam et böyle.
Niye?
Buradan böyle devam et. İyice zorlaştıralım parkuru. Gel. Arkadaşlar burası çok bayır. <laughs> Tekerleğin önüne taş geldi. Hadi bakalım.
Aa, araba gitmiş ama.
Fren yok. Arkadaşlar şuradaki çalıklara uçabilir. Bakalım bu taraftan gel, bu taraftan. Böyle. Böyle gel. Köpekler havlıyor. Evet. Arkadaşlar traktör parçalanmak üzere. Tekerleğine bakın.
Arkadaşlar traktör ya çimle geçip gitti buraya kadar.
Evet gidiyor. Hadi biraz daha bin şuraya kadar, aşağı kadar git. Sonra bitirelim. Bu biraz zor geldi. Tekerlekleri biraz kötü ya. Bakalım diğerine kadar gelecek.
Uç.
Evet arkadaşlar. Uçma çalara uçma. Çalara uçma. <laughs> Traktörümüz buraya kadar geldi. Hadi tekrar yukarı çıkalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Diğeri tam yukarıda. Burası çok bayır böyle. Ayaz sıra. Onda şimdi ona binecek.
Acaba takla atayım mı?
Ayaz hangisi, hangisi daha iyi gidecek sence?
Daha traktör orada.
Evet arkadaşlar. Traktör burada. Ayaz şimdi onunla gelecek. Bunun tekerlekleri ince olduğu için bence bu daha iyi şey yapabilir. Bakalım, göreceğiz.
Üç, bir.
Gel bakalım.
Allah.
O biraz tehlikeli, dikkat et. Uçabilirsin.
Oh, oh.
<laughs> Geliyor. <laughs> Bunu çarptı. <laughs> Takla atıyor arkadaşlar. Evet, burada devrildi. Devam edebilecek mi?
Edemeyeceğim.
Bence edersin. Başarırsın. Orada biraz kötüydü, burası düz.
Bu birazcık daha güzel gibi.
Evet, o tekerlekleri ince ya, daha iyi gidiyor. Bir de tekerlekleri sağlam bunun. Allah! <laughs> Takla attı arkadaşlar.
Kaza yapıyor bu ev.
Evet, ön tekerlek takılıyor ya. Bence giderken biraz geri yaslan şöyle.
Niye?
O zaman öyle takla atmazsın.
Bu gidiyor ama ben bilmedim.
Gidiyor mu?
Gidiyor bak.
<laughs> Arkadaşlar nereye gidiyorsun? <laughs> Yavaş. <laughs> Arkadaşlar Ayaz gidiyor çalılara. Tut.
<laughs>
Uçmak üzeresin. <laughs> Arkadaşlar. Az daha gitseydin buradan tam böyle çalıların arasından aşağı giderdin. Hadi alalım mı arabalarımızı?
Allah'ım. Ah!
Ay poposuna bakın arkadaşlar, ne olmuş? Ne olmuş? Çamur olmuş hep. Hemen alalım buradan. Şurada bayır var. Bence burası çok taşlı. Ondan gitmiyor arabalar. Biraz zor gidiyor.
Evet.
Ama Ayaz, tebrik ederim seni. Başardın. Zorlu bir parkurdu.
Bu çok iyi gitti.
Gel bu sefer buradan gidelim. Evet arkadaşlar.
Beni bekle.
Burada en azından öyle büyük taşlar yok. Daha hızlı gidebilir. Şurada da bir uçurum var. Oradan aşağı uçar mı acaba? Ayaklarıyla durdurabilir. Bakın taşıyorum. Gel buradan başlayalım. Evet arkadaşlar. Traktörümüz hala hayatta. Lastikleri böyle olsa da bu arka lastik bayağı gümlemiş. Bu da idare ediyor. Tekerlekleri sağlam ama bunda kendi sağlam değil. Direkt takla atıyor. Frenler yok kesinlikle. Hadi gel bakalım.
Bunun suyunda yok.
Şuradan.
Ama maalesef arkadaşlar ayaklarımızla durduruyoruz.
Evet.
Üç, iki, bir.
Frenimiz olmadığı için. Hadi gel.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ayaz gitmeye çalışıyor. Bunun tekerleği çok kötü, o yüzden biraz gitmiyor. Diğeri çok hızlı gider burada.
Bu buraya kadar gitti.
Tamam, zorlamayalım. Burada buraya kadar diyelim.
Aa arkadaşlar bak çizgi çizmiş.
Evet bakın arkadaşlar. Geldiği yol belli. <laughs>
<laughs>
Bu arada Ayaz da ilk defa test ediyor arkadaşlar.
Üç, iki, bir.
Oo, bu çok hızlı gidiyor. <laughs> Nereye gidiyorsun? Tutayım arkadaşlar. <laughs> Uçuyordu, nasıl durdun? <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? Bence bakayım şöyle çizgiye baktığınız zaman her türlü bu kazanmış. Evet, her türlü bu kazanmış.
Şuradan deneyelim.
Bir de çok hızlı gidiyor. Oradan aşağı mı?
Evet.
Çok tehlikeli ama bence yaparsın sen. Orada şey var biliyor musun?
Hadi gel götür.
Bak orada uçma rampası gibi bir şey var.
Ne?
Dikkat et. Evet arkadaşlar.
Bence yapalım.
Buradan böyle
Aa arkadaşlar bir sormuş herhalde. Bak. Bakın.
kim kim ölmüş? Hayvan mı ölmüş?
Bak. Bu ne?
He arkadaşlar. <laughs> Ayaz bunu mezar sandı. O ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim.
Ne?
Eskiden bak arkadaşlar siz de öğrenmiş olursunuz. Burası eskiden ark diyorlar. Yani buradan bahçelere su gidiyordu eskiden. Ben çocukluğumda böyle bu arktan böyle su gidiyordu bahçeleri sulamak için. Ve bu da mesela buradaki buranın sahibi, bu bahçenin sahibi buradan suyu açtığı zaman, bunu kaldırdığı zaman böyle böyle havaya kaldırdığı zaman su buradan böyle bu taraftan gidiyordu. Bahçesine su almak için isteyenler bunu açıyordu böyle. Bahçesine su alıyordu.
Eski, artık artık büyüdük.
Buradan büyük bir su geçiyordu böyle.
Bunlar falan su gitmiş.
Evet.
Tarla bile gitmiş. Bu da e, eskiden eskimiş gitmiş.
Evet, artık geçmiyor. Sen bunu mezar sandın değil mi?
Evet. Böyle bir şey oluyor ya böyle. Böyle yanları böyle bir şey oluyor ya da böyle çıkarıyorsun korkunç bir şey gibi bir şey oluyor ya.
He değil değil, ondan değil. Buradan mı, buradan mı yapmak istiyorsun?
Ona benzedi. Evet.
Hadi bakalım. Merak ettim gerçekten. Burası biraz tehlikeli. Ama sen başarısın dostum.
Aynen tak. Değil mi?
Çak.
Şöyle yapalım. Böyle yap.
Evet arkadaşlar, tokalaşmamızı gördünüz. Ayaz bu işi başaracak. Burası biraz daha tehlikeli arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Evet, şuradan aşağı inerken yaralık riski vardı. Burada da buradan aşağı uçma riski vardı ama burası daha da dik.
Baba sen şu şunu taşı.
Ve şu arkın oraya çarparsa direkt uçar ağacın üstünden. Bakalım ne olacak? Oo, bir de hızlı arabayla.
Yavaş hayvanı.
Az önce challenge'ımızda birinci olan arabayla yapacaksın bir de buradan. Ben biraz aşağı geçeyim.
Onu da taşıyalım.
Neyi? He tamam. Traktörü.
Arkadaşlar ne kadar güçlüyüm değil mi?
Evet arkadaşlar, Ayaz kendi taşıyor, bakar mısınız?
Bakın arkadaşlar tek elimle taşıyorum.
Evet. Aferin sana. Traktör versus ne diyelim buna? Üç tekerlekli scooter mı diyelim?
Evet. Bu gidiyor başlar başlamaz.
Ya da bisiklet.
Arkadaşlar bu başlar başlamaz gidiyor.
Evet. <laughs> Çünkü tekerlekleri kırık değil ya.
Böyle gideceğim ikisini.
İkisini beraber mi gideceksin? Git bakalım. O boş gelsin, sen traktörle.
üç, iki, bir.
<laughs> Söyle bak. <laughs> Takla attı. <laughs> Geliyor. Arkadaşlar Ayaz buraya kadar geldi. Diğeri de takla atarak geliyor arkasından. Burada takla attı. Kaldı. Bunu tutalım. Yukarı çıkaralım. Tekrar. Sen de onu mu çıkarıyorsun? Allah, düşüyordum. Oo, tutma yeri varmış orada.
Tutmayı yok da böyle kaykıza için böyle gitmesi, bunu ittiriyorsun gidiyor kay kaysak gibi.
Hmm. Bir de diğeriyle gel. Diğeri çok hızlı ama dikkat et.
Bu kazanacak. üç, iki, bir.
Allah! <laughs> Ayaz takla attı.
<laughs>
<laughs> Bisikletin altında kaldı Ayaz. Kalkabilirsin dostum. Ben tutayım seni şuradan. Arkadaşlar takla attı.
Beni
Baktım aşırı hızlandı. Tutayım dedim. Yoksa var ya. Allah, yine düşüyor. Buradan bir uçardım böyle. Fış, çalıların tam ağacın üstüne. Güzeldi. İyi misin?
iyi değilim. Ben, benim kıyık gibi hissediyorum.
İyi değilsin. <laughs> Bir şey olmamıştır bence. Sert düşmedim, ben tuttum.
Ah!
Bisiklet senin üstüne çıktı bu sefer orada. Bisiklet senin üstündeydi. <laughs> O zaman şöyle yapalım.
Allah.
Bunları bırakalım. Arkadaşlar da sıkılmasın daha fazla. Şöyle bırakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
Unutmayın.
Sizleri kocaman seviyoruz. Tekrar selamlaşalım, gel. Ve kap. Evet. Hadi sen de bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı, kanalımıza like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.